Emanet yeni bölümde neler olacak? Yaman Seher'den af dileyecek mi? Seher olanlar karşısında ne yapacak? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Analizimize geçmeden önce kanalımıza destek olmak için bildirimlerinizi aktif etmeyi unutmayın. Yaman dosya ile ilgili sırrı çözmeye bir adım daha yaklaşacak. Dedektifle görüşmeye giden Yaman ortada kimsenin olmadığını anlayacak. Ortada büyük bir oyunun olduğunu anlayan Yaman gerçeklerin peşine düşecek. Seher'e yaptıkları karşısında kahrolan Yaman, Seher'e neden bu şekilde davrandığını anlatmaya çalışacak. Seher Yaman'ın anlattıkları karşısında ne yapacağını önce şaşırsa da Yaman'ın kendisine hiç güvenmemiş olmasına daha fazla üzülecek. Daha önce de buna benzer bir senaryoya şahit olmuştuk. Yaman ikidir Seher'in güvenini boşa çıkarmıştı. Birkaç bölüme dosya ile ilgili gerçek ortaya çıkacak ve Yaman Seher'den af dileyecek. Biraz da Yaman'ı Seher'in peşinde koşarken göreceğiz. Yaman Seher'e yaptıklarından dolayı kendini affetmeyecek ama Seher'i de bırakmayacak. Seher'in çok fazla Yaman'ı süründürmeyeceğini düşünüyorum. Güzel kalpli buna müsaade etmeyecektir. Artık biz dizimizde güzel Yaman ve Seher aşkına şahit olmak istiyoruz. Siz de benim gibi düşünüyorsanız fikirlerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.